Noter bitti. Araba bizim artık. Evet, arabanın satışını aldık arkadaşlar. Arabamız artık Aksoy Tuning'de, araba bizim artık. Şimdi arabaya neler yapacağız? Arabaya şu anda bir sürü fikrim var. Ne yapacağız? Beraber yapacağız bu arabayı. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.
Evet Barış, aracımızı sökmeye başlıyoruz. Aracımız iki bin on sekiz Toyota Hilux. Yeni kasa görüntüsüne dönüştüreceğiz. Aracımıza yükseltme, jant lastik dolu bir araç. Rengine kadar değiştireceğiz. Bu Hilux'u yorumlarda okuyoruz sürekli, Toyota Hilux sürekli soran var. Biz de bu sefer dedik ki hani değişik bir şey yapmaktansa eski kasa yeni kasaya dönüşüm yapalım. Hani Ranger'ı F yüz elli yapıyoruz, işte Raptor Body Kit yapıyoruz ya. Toyota'nın da böyle bir dönüşüm olduğunu insanlara gösterelim istedik. Aracımızı yeni kasaya çevirdik. Ferrari kırmızısı kapladık. Yeni kasadaki dönüşümünü anlatayım sana biraz Barış. Aracımızın ön tampon komple değişiyor. Farları değişiyor. dört tane dodi ve arka stopları değişiyor. Arabayı iki bin on sekiz on yedi model arabayı iki bin yirmi bir bu, bu şekilde oluyor.
Maliyeti ne kadar oluyor bunun?
Şu an boya montaj dahil fiyatı yirmi beş bin lira. Sisleri falan içinde çıkıyor komple. Arabayı çok böyle off road donanımsal göstermeyeceğiz. Arabaya güzel bir jant lastik koyuyoruz. Bir ufak yükseltme yaptık. Orijinal dodiklerini kullanıyoruz. Çelik basamak. İlk son model rol barımız ışıklı. Tavan kuru, şimdi kuracağız bak burada.
Rol bar hangisi? O ne iş? Nasıl ne geçiyor?
İlk son model dediğimiz ışıklı rol var. Şu şekilde. Arkada ışıkları var iki tane. Sepetli rol barı sepetsizi. Öyle düşün.
Ama ışıklısı.
Işıklısı evet.
Onları da boyamışsın.
Evet, arka çelik tamponun montajını şu an yapıldı. Montajı bitti. İşte ledli stoplarımız, bak öndeki ledli stop şey farlar değişiyor. Stoplar da değişiyor, ledli oluyor. Araba tamamen yeni kasaya dönmüş oluyor. Balkon tavan çıtamızı yine montajını yaptık. Güzel bir kendi ürünümüz olan yeni bir ürün ürettik. Universal Scoop. Scoop'u da boyaya verdik. Scoop'umuzun da montajını yapacağız. Altına bıyık takıyoruz. Çiftli bıyık dediğimiz ön korumadan takacağız.
Hı hı.
Onu da parlak siyah takıyoruz. Güzel de bir jant lastik takıp arabayı sade ve şık olarak bitireceğiz.
O zaman bu senin son mu görüşün?
Evet. Bundan sonra İslam abi görüyoruz.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Heyecanlı bir an var arkamda. Heyecanlı bir an yaşıyoruz şu anda. Arabamız bitti ve sizlere bir Hilux yaptık. Araba kendi arabamız. Müşterimiz yok. Arabayı biz açacağız. Araba bana açılacak.
Kime açılacak?
Bana.
Sana mı?
Evet, çok merak ediyorum nasıl bir araba olmuş. Ben sizin için yaptım. Araba kendi arabamız. Hilux Hilux diye yazıyordunuz. Bir tane Hilux aldık iki ay önce. Ama yoğunluğumuzdan dolayı araba kendi arabamız olduğu için aralarda yaptık. Arabayı bitirdik. Kimin için? Sizin için. Heyecanlandım. Açılacak ya şimdi. Hiluxçular size gelsin. Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Allah!
Kendi araba olunca da nasıl rahat oturuyorsun?
Müşterinin arabası olsa böyle oturamayız. Ama kendi arabamız. Evet, Aksoy Tuning ailesi olarak bir tane Hilux araba aldık. Zevkimize göre arabayı yaptık. Bu araba sizler için yapıldı. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi yeni proje sizler için geliyor. Arka çift dingil yapacağız. Barış da buradan videoda inşallah bunu koyar. Çift dingili. Yapacak mıyız Barış? Çift dingili.
Yapalım abi. Çok isterim.
He?
Çok isterim.
Çünkü niye biliyor musun? İnsanlar bana böyle şey atıyorlar. Yani takipçilerimiz, o güzel takipçilerimiz sürekli böyle yurt dışındaki çift dingil olan arabaların videolarını atıyorlar bana. Yani bu araba çok güzel, sen yaparsın, çok güzel araba diyorlar. Onlar için ben arkası çift dingil bir araba yapacağım. Yani iki tane sağda, iki tane solda lastik bir araba sizi bekliyor arkadaşlar. Çok yakında, çok yakında bir tane araba alıyoruz. Ama bu Ford Ranger olacak büyük ihtimalle. F yüz elli yapıp arkaya çift dingil yapıyoruz. Çok değişik bir proje olacak. Çok inanılmaz bir araba olacak. Çok yakında arkadaşlar. Böyle bir arabaları alıp, bak müşterimizin arabalarından bahsetmiyorum. Böyle arabaları alıp size sunmak için sizden istediğim sadece kanala abone olmanız. Zili açmayı unutmayın ve bu videoyu arkadaşlar mümkün olduğunca paylaşın ve böyle arabalar gelsin. Like'larınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşçakalın.